Anımı anlatıyorum çünkü anlatmayı çok severim. Bir gün kuzenlerimle sitenin terasına çıkmış yakan top oynuyorduk. Sonra küçük kuzenim ve kardeşlerimin isteği üzerine futbol oynamaya başladık. Ve benim topa hayvan gibi vurmamla birlikte nokta top 14 kattan aşağı uçtu. Top büyük kuzenimindi ve baya sinirlendi. Ama bana kızmamak için kendini tuttu. İkimiz de topun nereye doğru uçtuğunu görmüştük, başka bir sitenin basketbol sahasına düşmüştü. Biz de düşündük ve almaya gitmeye karar verdik. Küçük kuzenimiz ve kardeşlerimi terasta bıraktık. Nokta hiçbir yere ayrılamamalarını söyledik. Onları bıraktıktan sonra binadan çıktık ve sitenin arkalarına doğru gittik. Biraz dolaştıktan sonra basketbol sahasını bulduk ama top orada yoktu. Sahanın etrafını dolaştık, aradık falan ama hiçbir yerde top yoktu. Ben de büyük kuzenime artık gitmemiz gerektiğini söyledim, açıkçası bilmediğimiz yer olduğundan korkmuştum. O ise geri dönmek yerine ileri giderek geri dönebileceğimizi söyledi. Ben de tek kalmak istemediğimden onun peşinden gittim. Önümüze bir duvar çıktı, çok yüksekti nokta karşıya geçmek için merdiven ve bir şey de yoktu. Ben ısrarla geri dönmek istediğimi söylüyordum. Sonrasında sağ tarafımızdaki duvara baktık. Duvarda aşağıda yukarı giden küçük bir çıkıntı vardı ve duvarın sonuna kadar gidiyordu. Falan vardı ve ısrar ettiği için onunla beraber yukarı doğru tırmandım bu arada. Yükseklik korkum var, tam bana göre bir şey. Her neyse çıktıktan sonra duvardan atladık ve karşımıza apartman yöneticisinin evi çıktı. Adam bizi gördü ve çok sinirlendi, biz kaçtık arkamızdan. Ailemize bunu söyleyeceğini söyledi. Biz korkudan hal olduk, az kalsın kardeşlerim ve kuzenimi yukarıda unutuyorduk ama sonrasında onları da aşağı indirdik. Aradan birkaç hafta geçti ama adam ailemize hiçbir şey söylemedi.